Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Yeni bir günden herkese merhaba. Burada da artık havalar iyice soğudu. Dağlara karlar yağdı. Şu anda hava da bayağı bir soğuk, sabahın erken saatlerindeyiz. Biz yine düştük yollara. Portakala ara verdik biraz. Yani biraz dediğimiz bugün işlerimizi halledene kadar. Yanımızda birisi var. <laughs> Şöyle gösterelim. Odin, merhaba de. Odin iki günden beri bizi uyutmuyor. Böyle artık işte sekiz dokuz aylık olduğu için evin her yerine koku bırakmaya başladı.
Baksana aşkım, gözlerimiz şişti, iki günden beri uykusuzuz.
Evet, gerçekten geceleri hep sürekli miyav miyav.
Vallahi.
İşte biz böyle birkaç yere böyle koku bırakınca artık e, endişelenmeye başladık. Hani uyurken acaba bir yeri bırakacak mı? İşte bu sefer çünkü kokusu da bayağı keskin bir koku. Kedisi olanlar bilir. Bu nedenle böyle biz iki günden beri böyle şey olduk biraz. Avcı köpekleri <laughs> gibiyiz. Evin böyle acaba bir yerde koku var mı yok mu diye.
Bulduğumuz yerlerde oluyor tabii ki hemen.
Evet, evet. Şu anda mecbur kaldık kısırlaştırmak için. Şu anda Odin'i kısırlaştırmaya götürüyoruz. Tabii bunu işte savunanlar da var, savunmayanlar da var kısırlaştırmayı. Kendi doğal ortamlarında olsalar tabii biz de istemeyiz kısırlaştırmak. Ama Odin evde baktığımız bir kedi ve dışarıya çok az çıkıyor gözleri görmediği için. E, gözleri görmediği için de dışarı çıktığında dış, yani böyle bahçe içinde gezebiliyor sadece. Eve girdiğinde bu sefer yine başlıyor o e, isteği doğrultusunda hareketler <laughs> yapmaya.
E geçen kaçtı ya aşkım, arkamızı döndük kaçtı, Odin yok.
Evet.
Kokluyor böyle yukarısında kaçıyor. Ta nerede, portakal bahçesinde bulduk. Yani Allah'tan yolun oradan gitmiş, gözleri görmüyor.
Evet. Yani
Hiçbir şey olmamış, yoldan arabalar geçiyor.
evet, bayağı bir sıkıntılı durumlar yaşıyoruz şu an.
Hı hı. Sürekli kokluyor, havayı kokluyor, sağ solu kokluyor.
Evet. Ha, gözleri görseydi de kısırlaştırmak durumunda kalacaktık. Çünkü bu sefer de dışarıda bir kediyle çiftleşse dışarıya tekrardan bir sürü yavru kedi, sokak hayvanı olacak. Çünkü bizim o kediyi bulmamız biraz zor gibi olurdu. Hadi olsa da bu sefer evde bakmak yine bir sürü kedi.
Kavga ediyorlar tatlım, darbe alıyor. Sen de darbe var diye veterinere götürüyorsun sürekli bu sefer.
Evet. Yani artık doğal ortamlarında olmadıkları için ve yani bizim kontrolümüzde bazı şeylerin gerçekleşmesi gerektiği için e, Odin'de kısırlaştırmak durumunda kaldık. Biz de sabah sabah durumlar böyle. Çıktık, şimdi gidiyoruz bakalım.
Hani veteriner de yoğunmuş. Bırakacağız, gün içerisinde halledeceğim dedi.
Evet.
Bakalım inşallah bugün halleder.
Karşıda dağlarda kar var. Birçok yere kar zaten yağdı ama bizim burada şu anda Ağla Yaylası'nda ve dağlarda kar varmış. Odin.
Kokluyor, hala bir yerleri kokluyor Odin.
Orayı da yapmış olabilir.
Hava güzel gibi görünüyor ama baya baya ısırıyor yani soğuğu şu anda.
Buz gibi, buz gibi.
<laughs>
Bu hafta böyle geçer aşkım.
Evet. Bakalım. Böyle bir güne başladık. Bakalım günün devamı nasıl devam edecek.
Evet başladı. Bakacağız valla tatlım. Şeyi kapatabiliriz belki balkonu.
Evet, balkon kapatma işimiz var.
Çok soğuk oldu.
Portakal toplamaya devam edeceğiz.
Evet.
Zaten portakal toplamak bizi biraz yormuştu. Çünkü hem topla hem paketle kargoya git falan böyle biraz birkaç günden beri bizi yormuştu. Üzerine bir de uykusuzluk eklenince biraz dağıldık. Ama olsun, toparlarız.
Hallederiz ya. O gün bir hallolsun da. Geri kalan işleri hallederiz aşkım.
Veterinerimize geldik İsmail Bey'e. Odin'i de bıraktık. Hızlı bir şekilde olduğu için orada çekim yapmadık.
Aşkım maskeleri de çıkartalım. Aşkım hemen hızlı girdik çıktık konuştuk.
Evet.
Onlar da yoğun arada alacaklar Odin'i ki aldılar zaten.
Evet.
Yani bu işi halletmiş olalım. Biz de gidelim karnımızı doyuralım. Böyle inşallah düzgün olur da sağ sol artık idrar yapmaz.
Kutuya da bırakmış az önce gelirken.
Kutuya da bırakmış gelirken diyoruz zaten bir şey kokuyor ama artık montlarımız ama bir şey yaptı. Kutu mu kokuyor?
Minnoş ya. O da büyüdü de artık ne işler yapıyor.
Vallahi aynen ya. Kedi sahipleri de neler çektiğimizi çok iyi bilir böyle. Evin sağa soluna idrar bırakma olayları çok sıkıntı. Sürekli peşinden dolan, işte yaptığı yeri sirkeyle temizle bir daha oraya yapmasın gibilerinden.
Evet. Evet.
Aşkım bakalım. İnşallah sağlıklı bir şekilde çıkar.
Sağlıklı bir şekilde çıkacak.
Biz de gidelim bir şeyler atıştıralım.
Hı hı.
Ondan sonra işlerimize koyalım.
Hadi bakalım.
Odin'i veterinere bıraktık. Veterinerden haber bekliyoruz. Biz de bir şeyler atıştırıp eve geldik. Aslı biraz yorgundu, dinleniyor. Çok erken kalktık. Dün akşam uyuyamadık. Ben de fırsat bu fırsat dedim ki sundurmayı kapatalım. Artık burada da soğuklar ve yağmurlar başladı. Geceleri bir dereceye kadar düşüyor. Bu iki cepheden aşırı yağmur alıyor sundurmamız. Biz de kış aylarında burayı naylonla kapatıyoruz. Sobamızı yakıyoruz. Hem yağmur girmiyor, ayakkabılarımız ıslanmıyor, balkon ıslak olmuyor, üstümüz ıslanmıyor. Hem de kedilerimiz için daha korunaklı bir yer olacak. O zaman işimize koyulalım, ölçü almakla başlayalım. Elimizden geçen sene kalma naylonlar vardı. Onlarla sundurmamızı kapatalım. Küçük köpek, küçük köpek, kızım benim.
Bir sandalye alayım.
Şimdi en çok yağmur ve rüzgar alan cepheyi bitirdim. Rüzgardan naylonun yırtılmaması için üçgen delikler açacağım. Biraz rüzgar girsin, o kadar yağmur girsin, sıkıntı olmaz. Naylon yırtılmasın yeter.
Böyle küçük rüzgar delikleri açtığımızda da naylon bağladığım yerlerden yırtılmıyor. Naylon biraz pis, yağmur yağdığı zaman temizlenecek. Dışarıda ekstradan yıkamadım. Yağmur suyuyla kendini temizler. Bakalım Aslı neler yapıyor. Tatlım neler yapıyorsun?
İyi, portakal topluyoruz.
Aha, kim var burada?
Burada küçük kapak var.
<laughs>
<laughs> Üşüyordu, baktım patileri buz gibi olmuş. Onu da soktum içime, birlikte topluyoruz portakalı.
Çok iyi aşkım, yağmur da başladı.
<laughs> Aynen, baksana ne kadar mutlu haline uyuyor.
Uyumuş aşkım ya.
<laughs>
Yağmur da başladı. Ben de diğer cepheyi hemen kapatıp yardıma geliyorum.
Aynen. Tamam.
Tamam tamam. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Bu cepheyi de kapattım. Rüzgar delikleri açtım. Bu tarafı kapatır mıyım bilmiyorum. Gölgelik var. Çok rüzgar gelirse kapıyla bu tarafı da kapatırım. Sonra sobayı portakal işimiz bittiği zaman buraya kurarız. Hem yağmurdan korunacağız hem de balkonumuzdaki canlarımız soğuktan korunacak. Güzel oldu. Şimdi portakal toplamaya devam edelim.
Merhaba Odin. Operasyonun olduğu gün eve geldiğimizde çekemedik. Biraz işlerimiz yoğundu. Zaten Odin de böyle biraz sersem gibiydi. O halini pek göstermek istemedik. Çünkü bizim de böyle içimiz acıdı onun öyle sersem sersem dolaşmasına. Şimdi birinci günümüzdeyiz. Gayet iyi, sağlıklı. Kendini temizliyor böyle. Yalamaması için akşamları uyuduğumuzda, şimdi gündüz böyle gözetleyebiliyoruz e, ameliyat olan yerini yalayıp yalamadığını, ama akşam uyurken pek bakamadığımız için böyle bir kafalık yaptı Ersen pet şişeden. Kafasına onu <laughs> geçiriyoruz. O, o şekilde yalamadan duruyor. Gayet sağlıklı, iyi, keyfi yerinde. Eski neşeli haline geri döndü. Sürekli miyavlayıp yine dışarı çıkmak istiyor. Ama en azından koku bırakması gitti. Değil mi Odişko? Akşam oğlumla Susam Sokağı bile izledik. <laughs> Keyfi iyi. Şimdi biz yine portakal toplamaya gidelim. Çıkalım. Güzellik. Güzellik. Portakal toplamaya devam ediyoruz.
Nasıl gidiyor canım?
Aşkım artık böyle seçiyoruz ağaçlardan. Ufalmaya başladı portakallar. Artık son ağaçlardan böyle seçiyoruz. Diğerleri de küçük, bize kalacak büyük ihtimal.
Yani küçükler de çok lezzetli ama daha böyle büyüklerden göndermeye çalışıyoruz. Şu an evet.
Çok da küçükler aşkım la. Baksana şöyle bunları bırakıyoruz kendimize.
Hı hı. Evet, zaten Shopier'de kapattık sipariş kısmını.
Evet aşkım.
Elimizdeki siparişleri tamamlayacağız. Daha sonrasında da e, askıda ürün için portakal gönderimi yapacağız. Şu anda askıda ürün için bizde bir para birikti. Yurt dışından, yurt içinden ablalarımız, abilerimiz bize e, askıda ürün için tekrardan para gönderdiler. Biz çevremizdeki ihtiyaç sahiplerini de gözeterek e, hem bu buradaki ihtiyaç sahiplerine hem de İnstagram üzerinden uzaktaki ihtiyaç sahiplerine ürünlerimizden göndermeye devam ediyoruz. Buradaki ihtiyaç sahiplerine tabii ki elden ulaştırıyoruz ama uzakta olanlara kargo ile gönderim yapacağız. Burada da portakal zaten çok olduğu için portakalı dışarıdaki, yani bu il dışında oturan kişiler için yapacağız. Onu da yine Instagram'dan duyururuz. Onu ayrı bir şekilde yine göndereceğiz.
Öyle yaparız aşkım. Şimdi siparişlerimizi tamamlayalım.
Evet.
Sonra askıda ürün için portakal ayıralım. Öyle yani aşkım, artık son zamanlara geliyoruz, evet.
Evet. Havamız yine güzel. Geceleri ne kadar soğuk olsa da gün içinde böyle güneş kendini gösteriyor.
Üç gün daha soğuk var aşkım geceleri. Sonra geceleri on dereceye çıkıyor. Portakal işi bayağı bizi yordu. <laughs> Evet aşkım, ikimiz yorulduk.
Evet evet yorulduk. Soğukta falan bir de böyle yorgunluk üzerine hastalık da ekleniyor gibi böyle vücut bayağı bir kırıldı.
Ufak tefek yapmamız gereken işler de var. Balkonu kapattık. Sobamızı boyarız. Biraz küflenmişti.
Da, evet.
Sobamızı yakarız. Ona da güzel bir yer ayarlarız.
Daha sonrasında da size güzel bir haberimiz olacak. Güzel bir sürprizimiz olacak.
Aa, evet evet ya, harika ötesi bir sürprizimiz var size.
Evet, güzel gelişmeler var hayatımızda.
Evet, çok güzel gelişmeler oldu. Bizi takipte kalın.
Ama <laughs> evet, az sonra <laughs> diyormuşum.
<laughs>
Ee, onu da sanırım işte birkaç video sonra bu portakal işlerini tamamladığımızda onu da yine çekeriz. Hep birlikte bu mutluluğu paylaşırız.
Evet, güzel bir video çekeriz bu konu hakkında.
Evet.
Sobamızı boyayalım önce. Sobamızı hazırlayalım.
<laughs> Evet.
Sonra videomuzu çekeriz.
Her yerim diken oldu.
Dikenlendim.
Önüne bakmamışsın.
Video çekeceğim derken her yerime diken yapıştı. Manzarayı çekeyim derken dikenlere yapıştım.
Portakallarımızı topladık. Paketlemeden önce biraz karnımızı doyuralım aşkım. Ondan sonra son portakallarımızı paketleyelim. Daha sonra bir iki gün yağmur var. Yağmurlar geçtikten sonra kalan portakalları askıda portakal yaparız. GoPro'nun şarjı yüzde otuz iken bir anda yüzde sıfır oldu. Soğuklara dayanamadı galiba. Sıcaklara da zaten dayanamıyor. Böyle değişik bir kamera sistemi var GoPro'da. Bitti aşkım yani, portakal sezonu bitti diyebiliriz bizim için. Yorucu ve güzel oldu.
Evet, biz şimdi gidelim bir şeyler yiyelim. Biraz acıktık, biraz da üşüdük, ısınalım hem. Sonra yine portakallarımıza devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.